Meytatarun, Ahmer, Teykel, Meymun, Kendiyas gibi isimleri vardır. Sanki böyle okurken inanılmaz ürktüm yani.
Bunu okumanın hiç yetmiyor mu? Başımıza sağ. Çünkü hepsinin şu an ismini telaffuz ettim.
Evet, peygamberlere hiçbir şey yapamazlar. Merhaba, ben Ozan Barış Erim. Konuşulmayanı konuşmaya hazır mısınız? Daha fazla içeriğe ulaşabilmek için kanalımıza abone olmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın. Cinlerin atalarına can adı verilir. Cinler insanlarla birlikte yeryüzünde gruplar halinde yaşarlar ve kabileleri vardır. İnsanlardan çok daha önce ateşten yaratılmışlardır. Bunların gül, ifrit gibi çeşitli türlerden oluştuğu kabul edilir. Hubs, cinlerin erkekleri, Habais ise dişileridir. Cahiliye Arapları cinlere yükledikleri değişik fonksiyonlara göre onları farklı isimlerle tanımlamışlardır. Örneğin insanlarla birlikte olduğuna inanılan kesimine amir, çocuklara musallat olanlarına ervah. Bunların çirkeflik yapanlarına şeytan, şeytanlık konusunda daha ileri gidenlerine marit. Eğer bu daha ileri gitmek, güç ve kuvvet kullanımı istikametinde ise ifrit, bütün bu şeytani kirlerden arınmış bir cin olursa melek adını alır. Cinler 7 kat sufli, 7 ulvi alemde ayrılmışlardır. Ulvi alemde olanlar Allah'ın müsaadesiyle müvekkil hüddam olmuşlardır. Kendi aleminde en önde, en yetkili olan zatlardır. Kendi silsile ve idareleri vardır. Sultanlarından bazılarının Meytatarun, Ahmer, Meymun, Teykel, Kendiyas gibi isimleri vardır ve taifelerinin en önündedir. Görev ve görevleri vardır. Bunlara ardı melaike denir. Yani meleklerin hemen arkasında dururlar. Sufli alemde olanlar ise ervah-ı kabise dediğimiz sufli cinlerdir. Bunlar hep sufli işlerle görevlidir. İnsanlara kuruntu veren, yapışan, korkutan, büyü ve benzeri işlerde yardım eden bunlardır. Bunların da kendi içlerinde silsile ve sırası vardır. En başları İblis-i laindir. Bunlar pis yerlerde yaşarlar. Birçokları deniz kenarına sürülmüştür. Issız pis yerleri, terk edilmiş yerleşim yerlerini mesken edinmişlerdir. Şimdi isterseniz biraz da cin kavimlerini de inceleyelim.
Bitirebilirsem bugün. <laughs> Sanki böyle okurken inanılmaz ürktüm yani.
Bunu okuman hiç yetmiyor mu? Başımıza sardıracaksın sen.
<laughs>
Çünkü hepsinin şu an ismini telaffuz ettin.
Evet. Odanın içine dolmuş olabilirler. Allah affetsin. Allah cinlerin şerrinden korusun bizi diyelim. Afarit, şeytanın diğer cinlerden olan soyudur. Afarit çoğul halidir. Türkçesi ifritler olarak bilinir. Fiziki olarak ve metafizik olarak çok güçlüdürler. Davet edilmeleri genelde ölümle bitmese de siz onu köle edeceğim derken kendiniz köle olabilirsiniz. Amir. Amir, tenha ve doğal yerlerde, yani dağ, ormanlık, göllerde değil de insanların yaşadığı yerlerde bulunan cinlere denir. Bu cinler genellikle süfli cinlerdir. İslam akaidi dışında yaşayan varlıklardır ve aşırı dini taassup yüzünden de özellikle Müslüman olanlara musallat olmayı çok severler. Ammar. Hemen hemen her evde yaşayan bu kabile, içki ile birlikte yenilen yemeklerde ve Allah'ın adının anılmadığı yemeklerde ailenin yemeklerine katılır. Nadiren evin niteliğine bağlı olarak hareket ederler. Genelde insanlara yakın yaşarlar. Ne etliye ne sütlüye karışırlar. Fakat yine duaları gereği insanları pek sevmezler. Onları rahatsız etmedikçe ya da zarar vermedikçe pek varlıklarını belli etmezler. Davetlere icabet etseler de çok yalan söylediklerinden davet edenin başına illaki bir iş getirirler. Bunların çoğu insanların meşruiyetine girmeyerek kendi hallerinde Allah'ın adının anılmadığı yemek ve işlemlerde insanlara katılırlar. Bazıları çocuklarla oynar. Bazıları da ev halkının rahatsız olmalarına neden olur. Geceleri gürültüler, takırtılar, hışırtılar yaparak ev halkını rahatsız edip evi ele geçirmeye çalışırlar. Betr. İnsanları bağırmaya, çağırmaya ve asabileştirmeye uğraşan bu şeytanın emeli de çok büyüktür. Asabileşen insan bir nebze şirazeden çıkmıştır. Gözü hiçbir şey görmez, ağzından çıkana kontrol sahibi olamaz. Konuşulan şeyler kalp kırmayla sonuçlanırsa bu iblis istediğine kavuşmuş olur. Dasim. Yemek şeytanı olarak da bilinir. İnsanın yediğinde, içtiğinde bulunur. Besmelesiz yenenlerden çalar ve yenenlere istifra ederek kirletir. Bu şeytanın amacı faydalandığımız yiyeceklerden çalarak ziyana uğratmak. Maddiyatı olmayanın maneviyatı olmaz düşüncesine iterek, itaat ve taatten alıkoyarak Rabbime ters düşürücü hallere sokmak.
Demon. Aslen İngilizce şeytan anlamına gelse de bu ırka ait belirli bir isim yoktur. Bunun en büyük sebebi demonların insanlara kendini tanrı olarak göstermeleri. Dinlerde de hala bu inanış hakimdir. Demon davetlere kolay gelir ve kibardır. Ama isteklerine karşı çıkarsanız size cephe alabilir. En büyük kozu ikna gücüdür. İsterse sizi görüntüler ve seslerle kandırabilir. Asla hadim olmazlar. El-Ebyaz peygamberlere ve velilere musallat olanlardır. Peygamberlere hiçbir şey yapamazlar. Resulullah Efendimizin kıbali bile yasaklanmıştır. Fakat alimlerin meclisinde bulunarak nifak yapmaya ve akıllarını karıştırmaya çok çalışmışlardır. Çoğu zaman muzaffer olup alim meclisini dağıtmışlardır. Her konuda muvaffak olmaya güçleri yeter. Ervah. Ana rahminden itibaren cenine ve doğduğundan itibaren çocukluk sürecini geçirenlere musallat olur. Onları ruhsal ve bedensel yönden menfi yönde etkilemeye çalışır. Sebepsiz yere çocuğu olmayan hanımlara musallat olan cinler bu türdendir. Ana rahmine girip cenini boğarlar ya da ileriki yıllarda çocuğun düşmesine sebep olurlar. Eğer fizyolojik bir sebep yoksa bu olaydan kurtulmak Allah'ın izniyle çok kolaydır. Gül. Orta Doğu'da ortak bir motiftir. Vahşi, acımasız ruhları ve onların kötülüklerini anlatır. Genelde bir bölge içinde göçebe yaşarlar. Geçtikleri her bölgede tuhaf işler zuhur eder. Genelde korkunç görünürler. Ama bir bölgede ikamet ederlerse o bölgeye tuhaf bir bereket gelir. Gittiklerinde ise adeta her şeyi kuruturlar. Genellikle gulyabani diyerek efsanelerde anlatılan cadılar şeklinde görünen cinlerdir. Korkunç görüntülere girerek insanları korkutur ve istediklerini almaya çalışırlar. Hanzep. Hanzep, namazda ve bütün yapılan ibadetlerde vesveseyi veren, yapılmasına bir türlü engel olmaya çalışan şeytandır. Görevi çok büyüktür. Aldığı işlerde genelde muvaffak olur. Yapılacak bütün hayır işlerinde insanın içine vesvese vererek engeller ve insanın günaha girmesinden çok zevk duyar. Dikkat etmemiz lazımdır. İçimizden gelen her kötü his ve vesvese bunlardandır. Tek amacı ibadetten uzaklaştırıp Allah'ın yanında kulu lekeli ve kötü göstermektir. Yapılan ibadetlerde oldu mu olmadı diye vesvese verip insanı kuşkuya düşürürler.
Çok hızlı şekil değiştirebilir ve uzun süre o şekilde kalabilirler.
O incir ağacının altından geçmek de demek ki bundan bahsediyor.
Aynen. Bu incir ağacının altında gece geçmeyin, yanında oynamayın dedikleri bundan kaynaklı.